Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Roblox'ta böyle bir bize sorular soracakmış. Yani Roblox'ta ee, bir bilgisayar bize sorular soracakmış. Sesini açtığında emin yok oluyor. Yok sağ ol. Teşekkürler. Gerek yok yani. Evet. Şu an oyunumuz başlıyor. Yalnız arkadaşlar ben size şöyle diyeyim. Bu oyun biraz da korku içeren bir oyunmuş. Ben de evet arkadaşlar ben bu oyunu birkaç kere denedim. Bir dakika. Evet diyorum. Arkadaşlar bu arada ileride şunu aç diyecek bize. Orada Japonya çıkacak arkadaşlar. Ona hayır dersek e, hakkımız azalıyor. Çok fazla sorunumuz var mı? Evet. Ödevler. Tamam bakma. Lan burada ben varım. Rubik küp güzelmiş. Çevrene aşina mısın? Tabii ki de. Yani. Nerede olduğunu biliyor musun? Hayır, bilmeme de gerek yok bence. Ya kapat şunu. Hayır. Getir geçirmeme de gerek yok. Değişik değişik sorular sorma bana. Hiç oldu. Hayır, sadece ben varım. Aslında ben başka biri de olabilirim çünkü. Karnı sorulan hayır tabii ki de. Evet. Bir Allah olduğuna tabii ki de inanıyorum arkadaşlar. Karanlıkta korkuyor musun? Hayır, neden karanlıkta korkayım ki? Evet. Bu soru... Evet. Eminim. Bu ne? Hiç çok gerçek hissettiren bir rüya gördünüz mü? Onu gerçeklikte ayırt edip etmek zordu. Yo, değildi. Yani hiç gerçek bir rüya yani. Tabii ki de futbol oynamak. Odamda rahat hissediyor musun? Sandalyede nasıl rahat hissediyorum? Ama evet demek zorundayım. Hayır. Çok korktum. Çok korktum arkadaşlar. Hayır tabii ki de. Son zamanlarda masanı temizledim mi? Evet diyelim. Arkadaşlar bu arada biz e, ha- hayır veya evet demediğimiz şeyler oluyor ya. Evet arkadaşlar, Japonya'dasın demiştim. Bu doğru mu? Ben Japonya'da değilim arkadaşlar. Ben Türkiye'deyim. E, mecburen bu doğru diyeceğiz. Hayır dediğimizde olmuyor çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar mesela biz evet diyoruz, öbür şıkkı hayır desek ne olurdu acaba diye bunları deneyeceğiz. İnternet evet.
Hayır yok. Neden olsun ki? Evet. Doğru, cep telefonunda oynadım arkadaşlar ben. Elimi sıkı sıkı düşünüyor musun? Hayır tabii ki de. Neden düşüneyim ki? Ne? Eğer aniden kaybolursa seni arayan biri gelir. Herhalde. Evet. Yalnızım. Ne diyor? Yalnız değilsin, odaya baktın mı? Hayır. Hayır, inanmıyorum. Bir simülasyonda yaşamıyoruz çünkü. Sorularımızı yanıtlarken izlenmeyi kabul ediyor musun? Hayır, neden izlemeyeyim ki? Yani akıl var, mantık var arkadaşlar. Yanlış olduğunu bilmeye rağmen kötü bir şey yapmak istediğini hiç hissettim mi? Arada sırada evet. Eğer çığlık atarsan kimse duyar mı? Evet duyarlar. Yani şu an aa diye bağırsam duyar. Neden korkayım ki? Arkanızda duran kişiyi biliyor musunuz? Yo. Aa, bu benim. Abi. Esselamun aleyküm. Hayır, artık yalnız değilim. Sakinleş. Rahatlamak için biraz zaman ver. İki saniye sürmedi. O yüzden hayır diyorum. Duyguların gerçek mi, sadece bir makine gibi programlanmış mı? Hayır. Doğru bir şey mi dedim? Cevaplarında dürüst olduğundan emin misin? Evet. Bu anketin siz için uygun olmayabileceğini düşünüyoruz. Hmm, arkadaşlar şimdi üç hakkımız kaldı. Evet, endişelenme. Hala üç şansımız kaldı. Sorun değil arkadaşlar. Evet. Bu yüzden cevaplarına dikkat et. Anlıyor musun? Evet. Sorry abi. Dün ağladın mı? Hayır. Neden ağlayayım ki? Pencerenin dışındaki kişiyi gördün mü? Hayır. Bak deme bana. Hayatın bir anlamı var mı? Evet herhalde. Hiç evinizde birinin sizi izlediğini hissettiniz mi? Hayır, hissetmedim. Adı üstünde evimiz arkadaşlar. Henüz kim o? Ben Vinicius baba. Neden olduğunu biliyor musun? Hayır.
Ne? Geceleri evinizde garip veya açıklanamayan sesler duyuyor mu? Evet, arada sırada duyuyorum arkadaşlar. Yani şu hariç gece hayır. Gece üst komşumuz olimpiyatlara katılıyor arkadaşlar. Yani ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor. Valen'le ilgili gerçek söylenseydi daha iyi bir cevap umuduyla bunu inkar edemezdim. Ederdim. Evet. Yani cevaplarında dürüst oldu da. Ya evet. Neden yalan söyleyeyim ki arkadaşlar? Ya of, iki hakkımız kaldı arkadaşlar, al işte. Evet, iki şansımız var. Sorun değil abim. Ne dedin, ne dedin, ne dedin? Tamam abi, tamam, tamam, tamam. Tamam. Anladım. Hmm, hayır desek ne olur? Arkadaşlar hayır diyeceğiz. Ama şimdi değil arkadaşlar. Ee, öbür deneyişimizde biz Vinicius babacımız. O insanlar yaptıklarını görünce senin hakkında ne düşünecek Vinicius baba? Ne bileyim ben. Abi. Yani. Sana soru sorduğumda gençler cevaplıyor musun? Yok, ben cevaplamıyorum. Ben botum arkadaşlar. Herhalde. Sen duygusal olmazını kötü şakalamıyorum. Evet. Ne diyorsun? Gerçeği bilmek ister misin? Tabii ki evet. Başarı pencerenin camından dışarı bak. Bakıyoruz. Bismillah. Ne olacak? Ha. Hı. Ne diyor? Etrafına bak. Bu oda, kapı, bilgisayar yanındaki ev. Ha. Lan! Hiçbiri gerçekten yapmadığını ben yaptım, seni ben yaptım. Ya yuh! Beni sen nasıl yapıyor? Bir daha söyler misin? Onu yaptım. Ya ama bu nasıl ya? Ve sen bunu bitirdin. Bravo bana. Oyun bitti ya. Arkadaşlar o zaman hemen e, bir daha oynayacağız bu oyunu. Yeni cevapları görecek, göreceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şu an oyundayım ben. Yine en baştan başladığımız yerden başlayacağız. Arkadaşlar ankete başlayacağız. Daha önce ben denemiştim yani. Bu videoyu başlatmadan önce denemiştim. E, anketi başlatmayınca hiç, yani öyle bekliyoruz arkadaşlar. Siyah ekranda öyle bekliyoruz.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben önceki oyunda ama hiç sona gelmedim. Sona hiç gelmedim. Yani bir kere oynadığımda, video çekmeden önce ben bir kere oynadım ama sona gelmedim. Evet. Başlatalım. Güzel bir gün geçiriyor musun? Hayır diyelim arkadaşlar bu sefer. Öncekinde evet demiştik. Çok fazla sorun. Bu sefer de hayır diyelim. Hatırlıyorum çünkü. Bir dakikanın etrafına bak. Ah, bir dakika sürmedi ki. Çevrene aşina mısın? Hayır diyelim. Evet demiştim. Nerede olduğunu biliyor musun? Evet desek ne olur? Evet dedim arkadaşlar. Öncekinde hayır. Hiç panik atak geçirdin mi? Evet diyelim. Öncekinde hiç, hiç öyle bir şey dememiştik. Cevap aa, yanlış cevap oluyormuş. Tamam, daha üç hakkımız var arkadaşlar. Hiç sorun değil. Arkadaşlar bunun bir de ikinci oyunu varmış ama onu başka bir videoda oynarız. Bu videoda oynamayız onu. Evet. Tamam. Tamam abi, özür dileriz abi. Bu videomuzda biri varmış gibi hissettiniz mi? Evet diyorum arkadaşlar yine. Varlığı söyleyip biliyor musun? Evet diyelim buna da. Bir tanrı olduğuna inanıyorum. Buna evet diyeceğim arkadaşlar. Öncekine de evet demiştim. Evet diyeceğim. Evet diyeceğim. Bu soru özgür irade dışında mı cevaplıyorsun? Evet canım. Öncekinde hayır mı demiştik, evet mi demiştik? Hatırlayamadım. Cevap, aa, yine mi yanlış? Öncekinde hayır mı demiştik ki? Neyse, bunu da görmüş olduk. Tabii hepsinde aynı şey oluyor da. Neyse, iki şansım var daha. Tamam tamam anladım. Tamam. Anlıyorum. Emin misin? Arkadaşlar neyse, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Çok sıkıcı çünkü. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.